Merhabalar arkadaşlar, ben hazırlandım. Şu an az kızım için eksik görmem gerekiyor. Çünkü yirmi dokuz Ekim kutlamaları var. Bu arada yirmi dokuz, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun cümlemize. Ya Rabbim bu günlerimizi bize aratmasın. Ee, onun için tişört bakacağım. Çünkü salı günü onların e, etkinlik yapacaklar. Bakalım. Hayırlısıyla ben çıkayım şimdi, arkadaşım beni bekliyor. Yoldan yine çekimlerime tabii devam edeceğim. Evet arkadaşlar, evden çıktım. Şu anda şeye doğru gidiyorum. Allah izin verirse Emine'me doğru gidiyorum. Emine'mi de alayım. Şu kızıma hazırlığımı yapayım. Salı günü en azından çocuk da mutlu olur. Ay. Gidemedi okula ama oyunu biliyor zaten. Ne oynayacaklarını Atatürk için. Ee, bayram için oyunları var. Oyun dediğim hani kutlamaları yapacaklar. O yüzden de sorun yok dedim. Hani çalışma yaptın mı? Yok bir şey yok dedi. Yapma anne hiç, ben biliyorum bunu zaten gidiyor. Bayrak alacağım ona ayrıyeten. İki tane de bayrak alacağım. Gösteri yapacaklar çünkü. İnşallah iyi geçer. Arkadaşı da geliyor. O da aynı. Onlar hazırlığını yapmış galiba da öğretmene yeni ulaşabildim. Ne zaman olacak, ne yapılacak, ne giyilecek? Ee, şimdi ders saatleri içinde öğretmenle konuşmamızı istemiyorlar. Şimdi telefonu açtığımda öğretmenle görüşebiliyordum. Ama şu an tabii mesaj attım dün neyse ki. Dedi o da ne lazımsa beyaz bir body işte tişört neyi varsa dedi. Evde olabilir. Evde yok çünkü onun beyaz. Atatürk resmi olsa daha güzel olur demiş. Elif de öyle dedi. Bakayım bulabilirsem inşallah atamızın resmini. L C Waikiki'de çıkarız arkadaşımla. Ona göre bakarız. Neyse arkadaşımı da alayım. Ay, arkadaşım da çıkmamış dışarıya. Her yer bayraklar. Ne kadar güzel. Bir de taktım dükkanıma ya, şükürler olsun. Komşum getirmişti bayrağımı da. Eh, sağ olsun kendine de almıştı, bana da almış. İki senedir kullanıyorum. Bakayım arkadaşıma. Eminem. Evet, bakın yazımız da asılmış. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun diye. Hayırlı işler.
Oradan sesin gelmediği için kapattım, anlaşılmıyordu. Şimdi söyle.
Evet. Bizim apartmanda da bütün dairelere asılmış bayraklar. Benim bayrağım da kalmamış ki apartmana asayım. Ben dükkana astım da. Dur. Evet, buraya doğru her yer bayrak. Fener alayı da var ama akşama yetişebilirsem bizim kapıdan geçecek mi acaba? Ali enişteme bak, oturmuş orada. Ali enişte sen ne yapıyorsun?
Hava mı alıyorsun? İyi. İyi, biz de ayrı doğru gezik. Biz de ayrı doğru geziyoruz. Ne yapalım? He. Haydi görüşürüz hadi işte. Baksana bayraklar süslenmiş. Evet. Evet, bakın buralar ne güzel süslenmiş. Meydan. Aa, bir de şuralara bak. Evet. Cumhuriyet Bayramı kutlamaları böyle, her yer bayrak. Çok güzel olmuş ama. Cadde şenlenmiş adeta. Kalabalığa da bakın. Akşam daha fazla kalabalık olur. Fener alayı. Evet, Elsi'ye geldik. Evet, çıkalım bakalım. Aslında bir tane body buldum ama düz bir body'ydi. Ee, Atatürk resmi olursa üzerinde daha iyi olacak. Evet, kız çocuklarının kat değişmiş. Eminem gel bakalım. Evet, bunu buldum. Bunu alacağım. Bu daha iyi. Arkadaşlar kızımın şeyini hallettim. Body olayını bitirdik. Şimdi sadece bayrak alacağım ve döneceğiz. Bakın. Bu kadar güzel bir kutlama. En çok sevdiğim de nedir biliyor musunuz? Fener alayı. İnşallah çıkabilirsem akşam çünkü. Dışarıya bizim kapıdan görebiliyordum önceden de. Şimdi tabii evimden ağrı. Oradan oraya geçmem lazım. Bakayım duruma göre inşallah. O fenerler ellerde oluyor diye bayılıyordum çocukken onlar geçerken. Bendeki sevinci göreceksiniz. Çocukluk. Hala da aynı mutluluk ama içimde. Evet, şöyle meydanı da göstereyim. Her yer şenlik alanı gibi. Çok güzel. Aa bak, belediyenin binasına da asılmış. Çok güzel bayraklar. Meydan çok hareketli. Şurada ne satıyorlar acaba? Ambulans var kız, bu ne? Biri bayıldı herhalde. Nereye oraya bakalım.
Evet, bakın meydanda böyle. Burada resimler alıyorlar. Çok güzel. Şuranın resmini alsam Emine, dur bakayım. Emine abileri de bakalım. Baksana. Buralar çok güzel süslenmiş. Harika. Evet, Giresun'da böyle kutlamalar. Şöyle göstereyim yine. Yine atamıza ait karşıda. Şöyle göstereyim. Çektim ya. Ben hepsini çektim Eminem. Şimdi şuraya geçeyim. Baksana buradan ne güzel yapmışlar. Az şu kıyafetlere bak. Çim adam gibi. Emine az gel bak. Kamuflaj yapıyorlar ya herhalde bunu. Kamuflaj falan yapıyorlardı ya. Herhalde bunu canlandırmışlar Emine.
Çünkü bunlar şey.
Gel.
Polis değil mi?
Bakın.
Melek gel gel. Biz de çekilelim orada gel gel.
Onu sen yine çekilmek mi istiyorsun?
Gel.
Ama onun arasında belli olmaz ki, sen çekil.
Gel gel. Sen beni çekeceksin ama.
Tamam. Az bir saniye. Buna göre olmuş. Her şeyi alayım. Çok güzel yapmışlar. Emine şu karşıya geçiyorum. Şunlara da bakalım.
Üçte Giresun kalemizden havai fişek gösterisi yapılacaktır. Tüm halkımıza duyurulur.
Bakın. Hastanelerde aynı filmlere bakar mısın? Sadece aletler farklı. Evet. Emine. Ha bak. Şurası neymiş? Evet. Buralardan hep çektim zaten de. Evet arkadaşlar, elimden geldiği kadar kutlamaları çekmeye çalıştım. Çok güzel hazırlanmış gerçekten, beğendim. Biz de gezmiş olduk arkadaşlarla beraber. Hava da çok güzel şansımıza. Emine. Akşam kaç dedi? Yedi buçuk sekiz mi dedi? Anlayamadım orayı ama tabii Özgür köyden gelir o saate. Gelemeyebilirim Fener alayına. Görmeyi isterdim. Merhabalar. Emine gel şuradan çıkalım. Resimler de çektirdik. Ay güzel geçti. Dediğim gibi keşke görebilseydim Fener alayını. Evet anacıma geldim. Acık da ondan alayım eve öyle gideyim dedim.
Sağ ol. Allah.
Canımsın bir uğrayayım da dedim en azından. <clears throat> Kıza öte bir baktım, badi madi baktım da okul için bir tane buldum neyse. Bayrak buldum.
Nasıl bu, iyi mi?
İyi şükürler olsun. He, güzeldi. Ki gezdik ortalıkta bir kutlama şenlik, Cumhuriyet Bayramı herkesin kutlu olsun.
He he. Amin.
Ay dolu dolu meydanları bir göreceksin.
Hepimizinki. Amin.
O kadar güzel bayraklar, o kadar güzel süslemeler yapmışlar ki çok güzel olmuş.
Başbakan, başbakan diyeyim şey geliyor buraya da.
Ee, gösteri.
Göstereyim.
Süslemeler bu akşam Fener Alayı var da gidebilirsem artık görebilirsem.
Gitme boş ver.
Aynen. Ha, Emine geldi. Evet.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Buralar biraz şey Güzel şey çok. Sıcak, sıcak çok. Aynen yaz günü gibi. Allah'ımın izniyle ne? Siz ne yapıyorsunuz? Sizin oralar nasıl? İnşallah iyidir. Biz, biz burada çok iyiyiz. Sizi de çok seviyoruz. Siz nasılsınız? Allah'ım, Cenab-ı Allah'ım <clears throat> çocukların anne, kocanı, beyin anne murad aldırsın evinizde. Allah, Cenab-ı Allah'ın nesi eksik? Allah büyük.
Şükürler olsun ya Rabbim.
Ö- ölenlere şifa şey olsun, rahmet olsun. Dünyada kalanlara da Allah iyi etsin.
Amin cümlemiz.
Cümlemiz hepsinde Allah.
Neyse yavrum, bunu kısa keselim bu videoyu.
Niye?
Bayram kutlaması şeklinde olsun.
Ha.
Cumhuriyet Bayramımızı kutluyoruz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız.
Mutlu olsun.
Hatta şarkıyı yarın akşam Emine'ye söyletiriz.
He.
Bugün Emine kutlamak isterse buradan kutlama yapar.
İyisin. İyisin, iyisin. Çok iyisiniz inşallah. Bizim kanallardan ayrılmayın. Biz sizden ayrılmıyoruz. Sizi çok seviyoruz. Siz de bizi çok sevin. Allah'ım yardımcınız olsun. Cenab-ı Allah veda bela göstermesin.
Amin cümlemize ya Rabbi.
Allah hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara reva etsin.
Deva versin. Evet, herkese yardımcı olsun ya Rabbi.
Amin. Amin.
Cümlemize ya Rabbim, cümlemize yardımcı olsun.
Amin. Amin. Ee, siz geziyorsunuz besbelli. Tabii gezersiniz.
Hava çok güzel. Aşırı ben çok terledim bile.
Tava çok. Ee, size, size de iyi akşamlar, iyi akşamlar. Allah'ım sizi korusun.
Cümlemize.
Siz de bize, bizden ayrılmayın. Bizim kanallardan ayrılmayın. Biz sizi çok seviyoruz. Biz de sizin kanallardan ayrılmıyoruz.
Sağ olsun, evet. Sağ ol yavrum, ağzına sağlık.
Güle güle. Güle güle. Allah'a emanet olun. Allah sizi korusun çoluğu.
Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Kendinize iyi bakın. Bu havalara üşütmeyin, hasta olmayın.
Hava çok güzel şu an.
İnşallah havalar da çok güzel ama bilmiyorum, içerisi de şu an yanıyor. Şu an hep suya karıştım yani. İnanmazsın yani. Evin içinde bile terliyorum. Yaz e, aslında terlemem lazımken kışın da terliyorum.
Şu an ben de su içindeyim aynı.
Artık inşallah diyorum hastalığımı çıkarır bu ter diyorum.
Pastırma şeyiymiş herhalde.
İnşallah diyorum. Pastırma yedi olabilir bilmiyorum da havalar güzel. Bugün gömlekçe çıktım dışarı ben. Nuran da hep penye giymiş. İşte öyle yani. Bugün havalar çok güzel.
Nuran da gelmiş bize.
Gez, gezmeye gidin, gezin, tozun,
Muz getirdi bana.
Sağ olsun.
çocuklarınızı alın, beyinizi, eşinizi alın, gezin.
Allah razı olsun.
Biz de annemle geziyoruz. Bugün e, çarşı pazara gittim ben. Çarşıdan öteberi aldım geldim. Bir iki geziyorum yani. Ben de kafama göre takılıyorum. İşte nasıl iyi, iyiyim şu aralar. Öksürüğüm e, şu anda yok ama boğaz sızım da yok şu anda. Çok iyiyim şu anda. Bir e, Ter akıtıyorum bilmiyorum. Kışın da ter olur mu? Oluyor besbelli.
Kışım ışık.
Yapımızdan da olabilir bilmiyorum ama ne bileyim siz iyisiniz inşallah. Kendinize iyi bakıyordursunuz.
Evet, veda edebilirsin.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Bizi izlemeye de devam edin. Yorumlarınızı bekliyorum. İsteklerinizi de söyleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Evet efendim, çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için, bize zaman ayırdığınız için Allah razı olsun diyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Allah'a Allah'a emanet olun efendim. Tekrar Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Çok seviyoruz sizleri.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Güle güle gidin.
Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum.
Kendinize iyi bakın. Güle güle gidin.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Cumhuriyet Bayramınızı kutlarım.